Çok rahatlarız. Çok güzel olur. Trafik rahatlar. Çok sıkışıyor. Hani bu özel küçük araçlar bizi çok yoruyor. Gidene kadar toplamaya kadar çok sıkıntı yaşıyoruz. Ama işte tramvay gelir, ondan sonra da zaten o 63 toplamaya kadar alıyor. Şeyden geliyor, 12 Eylül Caddesi'nden geçiyor. Şu anda trafik çok rahatlamış. Yani çok güzel bir şey. Çok memnun oldum. Yani bizim Urfa'nın halkına, Urfa'na yakışacak bir şey. Yani çok güzel, çok iyi. Şanlıurfa'da 3,5 milyon nüfus insan yaşıyor. Buna şimdi büyük araçlar lazım, büyük şeyler lazım ki bu insanları taşısın. Taşıma çünkü ben sıkıntı olmasın. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim şimdi hadi bir gel gidiysen ya sen veya kavga oluyor, ya sıkıntı yani arabalarda ondan sonra sıkıntı ne? Ama şimdi bunu önlemek lazım. İyi önlediler. Bizim memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Ya her yönüyle ben iyi diyorum, ben buna o geliyorum. Bir şey demiyorum. Şu anda sıkıntılı. Bu yollar falan faaliyete geçerse, tramvay olayı geçerse bir sıkıntı atlatılır, rahatlatır. %90 hem de. Bu kaldırım maldırımlar bile düzelse, bu yolu açarsa haliyle trafik aksaması şey olur. Yani şimdi olmasın derken yol sıkıntıları var. Bizim bazen kişiler onun için de olmasın. Aslında olmasın. Mesela bugün Malatya Urfa'nın yarısıdır. Nüfus oranı. Yıllardır tramvayı vardır. Niye Urfa'da olmasın ki?
Çok güzel olur. Buna bayağı rahatlanır. Buna kim hayır der? Tabii ki. Kim istemez? Kimde sorsa o der ki gelsin. Kullanıyorum tabii, emekliyim. Ya 63 burada gidiyor. En şey 63'tür. Tabii ki o gelirse rahatlanır. Gelsin, her yere gelsin. Urfa, Eyüpiye, Karaköprü'ye millet rahat gider gelir. Olur. Yeter ki gelsin. Yol açsınlar. Kimse buna yok diyebilir mi? İyi şeye kimse yok demez. Bu parti üzerinden bir şeydir. Yani partiden alakası yok. Bu hizmettir. Halka hizmet. Hizmet olduğu zaman kim yok der? Kimse yok demez. Ha bana faydası olmasa benim dostlarıma olur. Tanıdıklarıma olur. Herkese olur. Olmayacak bir şey yok.
Çok güzel olur ya. Tramvay olsa daha güzel olur, ulaşım daha kolay olur, millet daha rahat eder. Yani çok güzel bir şeydir. Aslında olmaması şimdiye kadar olmamış. Yani hiç iyi olmamış. Eskiden daha çoktan yapılması gerekiyordu. Trafik çok rahatlar, millet de rahat olur. O tramvaylar geniştir, daha fazla insan alıyor, iniş çıkışlar daha kolay oluyor. Yani çok güzel bir şey oluyor yani.
Olması gereken bu zaten.
Kalabalık oluyor. Gelse iyi olur. Ya her yerde gezmek daha iyidir. Yani artık biz de Antep gibi olacak. Mesela Ankara gibi olacak, Antep gibi olacak, Adana gibi olacak, Ankara, İstanbul gibi olacak. Artık Urfa'da girecek.
Ya benim değerlendirmem şeyden olması lazım. Mesela diyelim Eyyubiye'den başlayacak, Eyyubiye Hastanesi'nden şeye kadar, fakülteye kadar, üniversiteye kadar, Osman Bey'e kadar. Esentepe'nin alt tarafından böyle şeye kadar yani mesela nasıl Antep'te aynı uzatmışlarsa Urfa'da öyle olması lazım. Kayseri'de nasılsa Urfa'da öyle olması lazım. Antalya'da nasılsa Urfa'da öyle olması lazım. Çok iyi. Mükemmel olur. Ya mükemmel olur yani. Yani tam rahatlatır o zaman. Trafik genişe, alanları genişe. Sadece bu ara koridorlar açmaları lazım. Mesela çevre yolunu tekrar öbür tarafa bir aktarması da olması lazım. Öbür taraflar zaten yapılmış. Diyelim Maşuk tarafları, öbür tarafları yapılmış. Şimdi eksik olan bu Akçakale'nin alt geçit olması lazım. O şeyin hastaneye geçtikten sonra. Orası sıkıntılı. Eyyubiye'den şeye doğru çıksa mesela Osman Bey'e, ya hem öğrenciler için bir de memlekete faydası olur nasıl? Ha, memleket güzelleşir öyle. Genişler, millet ferahlar yani.
O iyidir ya. Daha bu nimettir ya. Yegem tamam olur.
En güzel bir şey. Ne mutlu bunu bir araya getirmeye. Çok güzel olur. Vallahi çok sıkı kızım. Binisin, inisin, sıkıntı çok. Ama böyle çok güzel. Evet, evet, evet. Gelmesine ne mucize, güzel bir şey. Ha, götürsün bizi de.
Vallahi çok iyi olur. Aynı ben buralı değilim, Bozoğluyum ama böyle yaparsa çok güzel olur. Millet birbirinin üstüne biniyor. Çok öyle. He vallahi yani gerçekten felaket. Yani çok felaket bir şey bu otobüslerin içinde binmek için.
İhtiyarlar,
İhtiyarlar var, sakatlar var, bilmem şu var, bu var. Bu tramvay gelirse çok mühim bir şey olur.